Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere e, kağıt katlama yöntemlerini göstereceğim. Yani bir kağıt en fazla ne kadar katlanır onu göstereceğim. Yani dikkatlice izlerseniz sevinirim. Hemen göstereyim. Elimde görmüş olduğunuz e, herhangi bir kağıt, A dört kağıdı gördüğünüz gibi. A dört kağıdını biz nasıl katlarız? Böyle katlarız. Hemen şöyle bir sizin gözünüzün önünde bir deneme e, yapayım. Böyle katlarız. Sonra böyle katlarız. Bakalım en fazla ne kadar katlayabiliyoruz. Bu şekilde. Deniyorum. Katlıyoruz. Sizin için de hızlı olmaya çalışıyorum. Katladık. Katladık. Katlıyoruz. Katlamaya da çalışıyorum. Hop. Katlıyoruz. Evet. En fazla yani <clears throat> bu kadar, daha da fazla katlanmıyor arkadaşlar. Ee, şimdi ben size A dördün katlama şeklini göstereceğim. Ben kendim yaptım. Ee, farklı bir A dört ile size şimdi bir göstereceğim. Ke-, e, hemen bir A dördü alıyoruz. Bu şekilde bir A dördümüzü alıyoruz ve ikiye katlıyoruz. Bu şekilde şimdi A dördümüzü ikiye katlayalım. Hemen. Katladık mı? Evet. A dördümüzü iyicene şöyle, e, tırnaklarımızla katladığımız yeri geçelim. Ters döndürelim. Yine ikiye katlayalım. Yine geçelim. Daha iyi olabilmesi için. Tamam. Bu işlemi sürekli yapacağız şimdi. E, ikiye katladık ya aynı bu şekilde. Şimdi açıyoruz. Tekrar şu katladığımız çizgiye kadar baştan alıp getiriyoruz böyle. Katladığımız çizgiyi getiriyoruz. Tekrar katlıyoruz. Bu şekilde tekrar katlıyoruz. Bunu sürekli devam ettireceğiz. Bir önceki, bir önceki, bir önceki derken hemen diğer tarafı da katlayalım şöyle. Hemen ters çevirdim. Daha iyi olabilmesi için çevirdim. Katladım. Gördüğünüz gibi hem burada çizgi oldu hem burada çizgi oldu. Şimdi aynı şeyi diğer tarafa da uygulayalım. İkiye katlayalım, yarıya kadar katlıyoruz. Bu şekilde, e, bu şekilde arkadaşlarınızın gözüne girebilirsiniz. Hemen aynı şekilde ters çevirdim. Üstünden geçtim. Şimdi bu şekilde oldu değil mi? Şimdi aynı işlemi sürekli tekrar edeceğiz. Şimdiki az önce ortadaki çizgideydik. Yaptık. Ee, burası iki bölme oldu. Şimdi bu çizgiye tekrar yapıyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi katlıyorum. Evet. Ben şimdi size kısa göstereceğim. İstediğiniz kadar katlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben şimdi son halini size göstereceğim. En sonda. Ee, bu şekilde yine katlıyorsunuz. Yine ters çevirin.
Yine ters çevirdik. Yine böyle bir üstünden geçtik. Düzeltelim. Gördüğünüz gibi burası da katlandı. Bunu bu şekilde sürekli böyle yarıya, onun yarısına, yarısına derken katlayabilirsiniz. Şimdiki ne yaptık? Ee, bir parçayı yine ikiye böldük bu şekilde. Şimdi burası da tam parça. Burayı da ikiye böleceğiz. O yüzden buradan alıyorum. Yine yarısına e, getiriyorum. Hemen getireyim. Bu şekilde getirdik. Yine aynı şekilde böyle tırnaklarımızla yapalım. Hemen ters çevirelim. Ters çevirmeye çalışıyorum. Heh, ters çevirdim. Yine üstünden geçtim. Ne oldu? Bu şekil bir şey oldu. Tamam mı? Aynı diğer tarafı da hızlıca yapıyorum. İlk adımda öğrettiğim için size. Görürseniz e, hemen gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Sonra diğer ikisini de yapayım şöyle. Siz zaten ilk adımda gördüğünüz aynı şeyleri diğer tarafına uyguluyorum. Evet. Şöyle katlayalım. Hı. Yine buradan geçelim. Bunu zaten her türlü anlarsınız. Yani illa videoda bakmanıza gerek yok. Ben bunu zaten okulda buldum. Evet. Yine bu şekilde şöyle katladık. Heh. Şimdi böyle oldu. Şimdi e, bunu bu şekilde ters düz katlayabiliyoruz değil mi? Şöyle bir deneme yapalım. Ters, düz, ters, düz, ters, düz ve ters. Ne oldu? Böyle bir katlama şekli oldu. Şimdi bir de bunu biz böyle katlayacağız. O yüzden tekrar açıyorum. Aynı işlemi tekrar burada uyguluyorum. İkiye katlıyorum. Katlıyorum. Gördüğünüz gibi ikiye katladım. Siz tabi bu arada videoyu biraz ilerleteceksiniz ama adımlarınızı izlemeyi tavsiye ederim diyorum. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone olursanız bir diğer e, videolarımı da izleyebilirsiniz. Yani haberdar olursunuz videolardan. Abone olun diyorum. Tekrar yine ikiye katladım. Evet, şimdi ne oldu? Yine burada bir e, buradan buraya bir açı oldu. E, aralık oldu. Bu aralığı da ikiye katlıyorum. Şimdi bu istediğiniz kadar katlayabilirsiniz. Sizin e, sabrınıza kalmış. Ben okuldayken bununla tam sabahtan beri uğraştım. Anca okul çıkışına kadar. Katladım, katladım, katladım ama sonuna dek gidiyor yani. Sonsuza dek katlayabiliyorsunuz diyebilirim. Yani sonsuza dek bir A dört katlayabiliyor arkadaşlar. Tabi bu arada etrafı yıktık. Hemen düzeltelim. Evet. Neyse. Tamam. Sonuna kadar arkadaşlar katlayabiliyoruz. Ee, şurayı şöyle düzelteyim. Heh.
Buraları keseceğim tabii ki de. Ee, şimdi e, ne oldu? İkiye katladım. Tekrardan ikiye katladım. Şimdi aynı işlemi diğer tarafa uyguluyorum. Sizin de gördüğünüz gibi diğer tarafa uyguluyorum. Evet. Tabi uygulayabilirsem. Şöyle. Şöyle. Evet. Bu şekilde uyguluyoruz. Tekrar katlıyorum. Tekrar şöyle derken işlemi hallettik. Tamam. Şimdi bir deneme yapalım. Katladım. Ben şimdi uzunca göstermiyorum. Bir de böyle katlıyorum. Ters, düz, ters yaptık bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle katlıyorum. Bir daha ters, düz, ters, düz, ters, düz. Gördüğünüz gibi bu şekilde katlandı. Eğer istediğiniz kadar katlarsanız daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Bunu hemen bir köşeye koyayım şöyle. Bu şekilde dursun. Ben size yapmış olduğum şeyi göstereyim. Ee, video, videomdan hemen önce yapmıştım. Aynı bu şekilde katladım katladım, gördüğünüz gibi katlaya katlaya. İsterseniz buraları da böyle bir katlarsınız. Hemen bunu bir katlayalım bakalım ne kadar olmuş. Bunu hemen alıyorum. Katlayalım. Ters düz ters düz. Şöyle ters düz ters. Ne oldu? Bu şekilde katladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, burayı da ters düz yapıyorum. Şöyle yapalım. Ters, düz, ters, düz. Hızlıca ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi. Evet ve gördünüz. Değil mi? Koskocaman bir A dördü en fazla ne kadar katlamıştık? En fazla bu kadar katladık. Daha da katlanmıyordu. Hatta saçma sapan bir katlama oldu. Ve bu şekilde getirdik arkadaşlar. Dinlediğiniz, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayalım.